Dünya üzerinde her gün binlerce olağanüstü olay yaşanıyor. Kimi zaman doğa kendi gücünü bizlere gösteriyor, kimi zaman da hayvanlar aleminde açıklanamaz hadiseler meydana geliyor. Ancak bazı olaylar vardır ki insan aklını zorlayacak kadar sıra dışıdır. İşte bu anlatacağımız olay da sadece bilimle açıklanamayacak, Allah'ın kudretini apaçık bir şekilde gösteren mucizelerden biridir. iki bin yirmi bir yılında yaşanan bu olağanüstü hadise görenlerin tüylerini diken diken etmiş, duyanlarınsa hayretler içinde kalmasına neden olmuştur. Çünkü bir keçi normalde beklenmeyen bir şekilde insana benzeyen bir yavru doğurmuştur. Bu olay sadece bulunduğu köyde değil, kısa sürede tüm dünyada yankı uyandırmış, haber sitelerinde ve sosyal medyada milyonlarca insanın dikkatini çekmiştir. Bir gün sabah saatlerinde Hindistan'ın ücra bir köyünde sıradan bir çiftlikte bu mucizevi olay gerçekleşti. Çiftliğin sahibi keçisinin doğum yapacağını önceden fark etmiş ve onun için özel bir alan hazırlamıştı. Keçi doğum sancıları çekmeye başlamış, herkes onun sağlıklı yavrular dünyaya getirmesini bekliyordu. Ancak doğum anı geldiğinde herkesin beklediği sıradanlık yerini büyük bir şaşkınlığa bıraktı. Çünkü dünyaya gelen yavru ne klasik bir keçi yavrusu gibi görünüyordu ne de herhangi bir hayvana benziyordu. Doğan bu yavru yüz hatları, göz yapısı, burun şekli ve hatta kollarının konumu itibariyle insana benziyordu. Evet, yanlış duymadınız. Keçi bir insana benzeyen yavru doğurmuştu. İlk başta çiftlik sahibi ve ailesi yaşananları anlamakta güçlük çekti. Ne olduğunu, nasıl olduğunu kavramaları birkaç dakikalarını aldı. Daha sonra köy halkı bu haberi duyduğunda herkes olayın gerçekleştiği yere akın etti. Yavruyu kendi gözleriyle görenler ilk başta inanmakta zorlandı. Bazıları korku dolu bakışlarla yavruya yaklaşamazken bazıları ise ağlamaya başladı. Zira bu olayın sıradan bir şey olmadığını, Allah'ın bir işareti olabileceğini düşünenler çoğunluktaydı. Kimi köylüler bu olayın yaklaşan bir kıyamet alameti olduğunu söylerken, kimileri bunun insanların doğaya ve yaratılmışlara yaptıkları zulmün bir sonucu olduğunu düşünüyordu. Olay yerine çağrılan veterinerler ve uzmanlar yavruyu incelediklerinde onun genetik bir mutasyon sonucu böyle doğduğunu belirttiler. Fakat bilimsel açıklamalar halkın duygularına ve yaşadığı şokun derinliğine asla yetişemedi. Çünkü sadece bilimsel bir tesadüfle açıklanamayacak kadar sıra dışı detaylar vardı. Yavrunun gözleri, dudak yapısı, kollarının uzunluğu ve özellikle yüzündeki ifadeler bir insandan farksızdı. Kimileri bunun Allah'ın insanlara gönderdiği bir uyarı olduğunu söyledi.
Bazıları ise bu olayın bir tür mucize olduğunu dile getirdi. Çünkü normal şartlarda bir keçiden böyle bir varlık dünyaya gelmezdi. İnançlı insanlar bu olayın Allah'ın kudretini gösterdiğini, her şeyin onun izniyle gerçekleştiğini söyledi. Bazı din adamları ise bu olayı tefekkür etmek gerektiğini, Allah'ın dilerse her şeyi yaratabileceğini ve insanın ne kadar aciz olduğunu hatırlamamız gerektiğini vurguladı. Bu gibi olayların Kur'an'da anlatılan mucizelerle benzerlik taşıdığını, özellikle geçmiş kavimlerin başına gelen olağanüstü hadiselerin birer uyarı olduğunu söylediler. Onlara göre bu da benzer bir olaydı. Allah kullarına bir mesaj veriyordu. Ben dilediğimi, dilediğim şekilde yaratırım diyordu adeta. Olayın videosu kısa sürede sosyal medyada milyonlarca kişi tarafından izlendi. Kimi insanlar bu durumu abartılı bulurken büyük bir kesimse gözleriyle gördüklerine inanamadı. Yüzlerce kişi videoyu tekrar tekrar izledi, yorumlar yazdı, paylaştı. Özellikle dini gruplar bu videoyu Allah'ın mucizesi olarak tanımladı. Olay dünya medyasında da yer aldı. Birçok haber ajansı "Keçi insana benzeyen yavru doğurdu" başlığıyla haberi servis etti. Bu olağanüstü doğum sadece bir biyolojik olay olmaktan çıkarak adeta felsefi ve dini bir sorgulamanın kapısını araladı. Olayın ardından bölgeye gelen bilim insanları bu tür genetik anormalliklere bazen rastlanabildiğini, hayvanlar arasında nadiren de olsa şekil bozuklukları görüldüğünü belirtti. Ancak bu kadar insana benzer bir yapının ortaya çıkması onların da ilgisini çekmişti. D N A testleri yapıldı, yavru laboratuvara götürüldü, uzun süre incelendi. Ancak bu analizlerin hiçbiri halkın gözünde olayın büyüsünü ve derinliğini azaltmadı. Çünkü bu sadece bir tıbbi vaka değil, insanların kalplerine işleyen bir tefekkür vesilesiydi. Peki bu olay bize ne anlatıyor olabilir? Belki de insanın zamanla unuttuğu bazı gerçekleri hatırlatmak için gönderilmiş bir işareti. İnsan bilimde ilerledikçe her şeyin açıklamasını yapabileceğini zanneder hale geliyor. Ancak bazen karşımıza öyle olaylar çıkıyor ki tüm açıklamalar yetersiz kalıyor. Çünkü insanlar sınırlı bir varlık, bilgisi sınırlı, gücü sınırlı, yaşamı sınırlı. Bu sınırlı varlığın sonsuz kudret sahibi Allah'ın iradesi karşısında aciz kaldığını fark etmesi gerekir. Bir keçinin insana benzeyen bir yavru doğurması sıradan bir doğum değil, evrendeki düzenin ve kudretin arkasındaki yaratıcının büyüklüğünü gösteren bir işarettir. Allah dilemedikçe hiçbir şey olmaz. O her şeyi en mükemmel şekilde yaratandır. İsterse bir taşı konuşturur, isterse bir hayvana, insana benzeyen bir suret verir. Bu olay belki de insanların artık gafletten uyanması için gönderilmiş bir mesajdır. Günümüzde insanlık doğaya zarar veriyor.
Hayvanlara eziyet ediyor, birbirine zulmediyor. Belki de bu olay insanlara durun demek için yaratılmıştır. Belki de bu olay insanlığın hala anlamadığı ama içten içe hissettiği bir gerçeği yeniden hatırlatmak içindi. Her şeyin bir anlamı var. Hiçbir olay tesadüf değil ve bu dünyada olan her şey Allah'ın bilgisi dahilindedir. O ol der ve olur ve biz insanlar gördüğümüz her olağanüstü olayda aslında kendi nefsimizi, kendi inancımızı, kendi eksikliğimizi sorgulamalıyız. Bu olay bize şu gerçeği bir kez daha hatırlattı. Allah isterse keçiden insan suretinde bir yavru yaratabilir. Çünkü o kün feyekün sahibidir. Yani ol der ve o şey olur. Onun yaratması için zamana, sürece ya da doğal yasalara ihtiyacı yoktur. O her şeyin yaratıcısı ve düzenleyicisidir ve bizler onun kudretini ne kadar anlarsak o kadar huzur buluruz. Belki bu olay bir uyarıydı, belki bir mucize, belki de bir hatırlatma. Ama ne olursa olsun bu olayın ardından birçok insan tekrar düşünmeye başladı. Hayatın anlamını, yaratılışın hikmetini, insanın bu evrendeki yerini sorguladı ve en önemlisi Allah'ın kudretini derinden hissetti. Çünkü bu olay bir kez daha gösterdi ki Allah dilerse her şey mümkün olur.